Komisyon belirler burada.
Sen kimin adına konuşuyorsun burada?
O komisyon belirler, siz değil.
Komisyon belirler onu.
İ E T T Genel Müdürlüğü'nün daha önce iki kez iptal ettiği, bir kez de ertelediği Ayazağa Garajı ihalesi olaylı geçti.
Adamın asabını bozma ya burada ya. İnsan ol ya.
Tam elli beş turluk açık arttırmanın sonunda ihaleyi İstanbul Halk Ulaşım, Yeni Halk Ulaşım A Ş, Özulaş A Ş, Macar Eurobus Invest ve Metropolitan'ın oluşturduğu konsorsiyum kazandı. altı kez ara verilen ihalede yedinci arada istenince ortam gerildi. Taraflar sakinleşince ihaleye devam edildi. Ve son teklif olan elli altı milyon yedi yüz seksen bin Y T'nin üzerine hiç kimse çıkamadı.
İstanbul halkına hayırlı olsun. İyi bir hizmet yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Kanal Türk daha önce ihalenin biri ertelenen, diğeri son değişiklikleri içeren iki şartnameyi ele geçirmiş ve İ E T T'nin kaybını ortaya çıkarmıştı. Eski şartnamede yıllık hat kirası on iki trilyon ibaresi varken yapılan değişiklikle yıllık kelimesi şartnameden çıkarılmış ve her yıl alınması gereken ücret bir defalık alınacak şekline getirilmişti. İ E T T'nin geçtiğimiz gün yapılan ihalesinin satır araları netleşiyor. Netleştikçe de kalem oyunları ile kazanılan rant ortaya çıkmaya devam ediyor. Firmalar on yıl süreyle kiraya verilecek olan Ayazağa Garajı ve bu garajdan hareket eden beş yüz otobüs için teklif vermiş olsalar da aslında ihale bin araç üzerinden yapılıyordu. İ E T T değiştirdiği şartnamede satır arasında bakın nasıl bir hüküm yerleştirdi. İ E T T ile yüklenicinin şartlar konusunda mütabakata varması halinde araç sayısı yüzde yüz oranında artırılabilir.
Özellikle bu tür ihalelerin şeffaf olması gerekiyor. Maalesef şeffaflıktan uzak. Bir ihale yapıyorsunuz. Bir şartname, yapılan şartname tamamen bir firmaya uyuyor. Kaldı ki bunların ulaşımla ilgili bir profesyonellikleri de yok bu firmanın. Şimdi eğer İstanbul'u yöneten bir belediye başkanı müdahale edip şartnameyi değiştiremiyorsa vay yazık İstanbul'un haline.
Peki ihalenin bütün bedelini iki katına kadar çıkarabilecek bu satır neye göre belirlenecek? Otobüs sayısı artınca İ E T T ileride ek ücret talep edecek mi? Bütün bunlar soru işareti. Daha önce on beş Şubat'ta yapılması gereken ancak yirmi üç Şubat'a ertelenen ihale için İ E T T firmalara bir zeyilname yani ek poliçe yollamıştı. İlk bakışta pek de önemli bir değişiklik yokmuş gibi görünüyordu. Ancak satır aralarında tam yüz seksen trilyon yatıyordu.
Ortada iki şartname vardı. Biri eski, diğeri yeni. Eski şartnamede dördüncü maddenin alt başlıklarından biri aynen şöyleydi. Yıllık hat kirası on iki trilyon. Yeni şartnamede ise aynı maddede bir küçük değişiklik yapılmış, yıllık hat kirasından yıllık sözcüğü çıkarılmış ve yeni sözleşmenin maddesi hat kirası on iki trilyon şeklinde değiştirilmişti. Bu skandal belgeyle sabitti. İ E T T yaptığı bu değişiklikle her yıl aldığı on iki trilyondan vazgeçiyor, bir kereye özgü on iki trilyon talep ediyordu. Yani sözleşmeden çıkarılan yıllık sözcüğü nedeniyle İ E T T tam yüz sekiz trilyondan oluyordu. İhalenin sonucu önümüzdeki günlerde belli olacak. Kim kazanırsa kazansın İ E T T'nin kaybettiği ortada.